Şuraya geçelim.
Tamam.
Hadi.
Ay.
Aniden bastırdı ya. Neyse.
Aa, saçların?
Saçlarım mı? Saçlarım? Of ya. İşte ne zaman yağmur yağsa saçlarım böyle kabarıyor. Tam bir makarna kafa oluyorum. Bu aramızda bir sır olarak kalsa olur mu?
Tamam söz.
Ay! Çık diyorum sana ya. Yeter artık. Ayrıca bütün gün ben de manyağın tekiyle uğraştım kızım. Yani kötü bir gün geçiren sırf sen değilsin, tamam mı?
O. Neşe Hanım haklı. İstifa edeceğim ben. Simit satıp onurlu yaşarım en azından.
Ay Allah'ım, ay bayılıyor ki saçmalasın. Çık diyorum sana, çık! Deniz, başka başka ya, başka.
Küçük bir eve taşınırım. O evde de sen olmadığın için üşürüm. Üşüdükçe de yemek yerim. Yemek yedikçe 162 kiloya kadar çıktıktan sonra butlarım kıvamına gelir ve ben onları yerim. Nasıl?
Vay be, ne yiğitmiş arkadaş ya. Bir geldi, bütün düzenimiz bozuldu. Hayır, istifa falan etmiyorsun. Ettirmem, anladın mı? 40 yılın başı bir iş buldum be.
Teşekkür ederim. Çok naziksin. Her anlamda çok naziksin İremciğim. Sağ ol.
Ayrıca hiç merak etme, Yiğit Efendi seni de beni de çoktan unutmuştur. Hı. Ay. Aa, Yiğit'ten mail gelmiş.
Ne o?
Ne oldu?
Oo, of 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 of.
Acıdı mı?
Ay şişer mi? Şişmesin. Şişi görecekler.
Gel, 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 gel.
Dur, dur, dur. Şişti mi?
Yok yok, şişmemiş, şişmemiş. İyisin, iyisin.
İyi mi? Mesaj, dur. Tamam, tamam. Ekmek çiğneriz, dur.
Selam Deniz. İyi misin? Aklıma geldin, merak ettim seni.
Burada yağmur yağıyor. Londra nasıl? Oranın yağmurları da meşhur ya. Saçını kabartıp sinirini çok bozmuyorlardır umarım. Neyse. Dediğim gibi öylesine bir selam vereyim istedim. Oraya alıştın mı? Cevabını bekliyorum.
Cevabını bekliyorum.
Cevabını bekliyorum.
Ya yağmur yağdığında aklıma geldin demiş. Minnoş.
Minnoş mu? Minnoş ne ya? Bu çocuk bir oturuşta 6 hamburger yemiyor muydu?
7. 7 tane yiyor.
Yuh maşallah yani. Ay kızım sen de madem bu kadar önemsiyorsun, o zaman çık karşısına, ben Deniz'de. Ne var bunda yani?
Ya ne demek ne var bunda? Yani biz bütün bunları boşuna mı yaşıyoruz İrem? Ben onun karşısına çıkabilsem bunca şey başımıza gelir miydi? Ben onun karşısına çıkamadım çünkü ben o eski Deniz değilim. Değiştim, bunu daha kaç defa söyleyeceğim. Çocuk gitti manken gibi bir kızı ben zannetti. Ben daha ne yapabilirim? Bütün bunlar yüzünden koskocaman bir yalanın altına imzamızı attık ve geri dönüşü yok.
Seni bütün bu sorunlarından kurtaracak bir fikrim var Suzu.
Nedir?
Selam Yiğit, ben iyiyim. Buraya alışmaya çalışıyorum. Sen nasılsın, iyi misin? Ekte sana bir fotoğraf gönderiyorum. Artık mutlu muyum, nasılım sen karar ver.
Hakikaten çok güzel olmuş ya. Bu hiç arka fonuna bitişik gibi olmuş. Londra'dasın şu anda.
Eh işte Photoshop'uma sağlık.
Teşekkür ederim ya.
Şimdi Yiğit'in gözünde official olarak Londra'dasın Zuzu. Kesin bilgidir, yayabiliriz. Ama istifa meselesini sonsuza kadar kapatmış olalım. Anlaşıldı mı?
Doğru söylüyorsun canım. Hayatta her şeyin bir çözümü var.